Sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin kupa oluyoruz Brawl Stars'ta. Girelim. <laughs> Ee, ilk hesap mı, ikinci hesap mı ne? Bu hesapta aşamalı girdim iki bin kupadan önce. Şimdi iki bin kupa oldum, hala aşamalıya giremedim diyor. Aşamalıya giremediğim dokuz level yapamadım. <coughs> Hiçbirini. Ben bu hesap şanslı hesap. Abi Ems çıkardım. Ya. Hmm. Oha. Aa. Sıkıştı. Ama bye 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 bye. No, not bye bye. Karşı takıma bye bye. Bu arada bu yolu kasıyorum ve arkadaşlar az kaldı. İlk defa bu yolu bitireceğim. Bonus ödül.
Bir tek gururum, içimde biten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha.
Ne yani? Alamayacaksın.
Yüreğime desen
Çok pahalı. İngiltere'de ucuz da pahalı yani. Türkiye'ye göre. Frank'i açacağım. Bakın. Frank'i açacağım. <clears throat> Frank'ten sonra Mortis, Tara, Jin var. <clears throat> Ben ilk Mortis'i seçmeyi düşünüyorum. Mortis de dokuz dokuz yirmi beş işte. Neyse. Arkadaki şarkıyı sorgulamayın. Aa, karşı takım güçlü çıktı.
Aa, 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 aa. Bu arada yayın açamıyorum şu anda. Neden? Çünkü abi direkt benim öbür kanalım meraklı fan oldu da. Öbür kanalı elli abone yapın, onda yayın açalım. Aa. Ona elli abone ol, yapın. Ona elli abone yapın. Ee, orada canlı yayın açmaya devam edeyim. Bir tane biri var. Topluluğuma bakarsanız görürsünüz.
Kalp alışır
Ee, şey telefon ihlal ihlal haklarını
acı çekmeye, can dayanmaz
işte şeyler, ondan dolayı yayın açamıyorum.
yeni sevmelere.
Abi direkt
Boşa kürekçi hep aynı.
Oo! Karakter!
Bana sorun kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor.
Stu çıktı.
Sorarım aşk durulur mu? Acıyı sevmek olur mu?
Oha. Stu çıkardık lan.
Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor.
Yok, sonradan işe yarayacak. Bir dakika. Buradan bir şey alabiliyor muyum? Yok, hiçbir şey alamıyorum.
Kalp alışır acı çekmelere,
Ya elması gerek. Elmas lazım.
can dayanmaz
Hmm, ikisine de elmas lazım.
yeni sevmelere.
Lazım, bir dakika. Bu yolda var mı?
Boşa kürekçi hep aynı.
Yolda yolda. Ha, yolda kalmamış.
Bana sorun kim haklı?
Neyse, oynamaya devam edelim.
Şu yüreğim ne meraklı,
Ha, eve geldim.
hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk.
Ne güzel şey yaptım sana.
Bak suyunu al.
Ah.
Arabada bir şey bırakmamış.
A F K sandılarını da A F K diyelim. Bir dakika. Ya da dur. Küçültelim mi? Yok, normal boyutta kalsın. <coughs> Şöyle ekran görüntüsü al.
Ama şöyle bağlanınca kötü duruyor ya. Yanları şey kırılıyor.
Şimdi kaleme tıkla.
Mesela
Video kapağı oluşturuyorum.
şu ön, önde şey yok, böyle tümsek yok.
Daha yok. Evet.
İçinde çünkü.
İnternetten alırız sonra. Ama bu da güzelmiş. Hayır, o dikişini açacaksındır.
Hayır anne, patlar bir de. Nasıl açacaksın dikişini?
Saçma. Sen ters mi giydin?
Hayır.
Böyle mi giyilecek?
Dur ya.
Manoviç. Al işte bu böyle.
Emin misin?
Evet, eminim.
Tabii bir dakika. Şöyle çözünürlüğü arttır. Kalsın ya. Tam kapak fotoğrafı olacak.
Kürk içeride kalacak.
Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Evet, son bir el oynuyoruz. Ama şaşırdım ben kendime harbiden. En son ben otuz bir otuz ikide mi ne bırakmıştım? on tane, on bir tane, on bir on iki tane <clears throat> Brawl, Brawl Pass yolu kastım. Bir dakika, önüme göremiyorum.
Back on the grind.
<coughs> Kazanıyoruz. Mu kaybediyoruz mu? Berabere mi? Yoksa kırmızı takımı mı? Karşı takımı mı? Bizim takımı mı? Edgar seni ben yok ettim şimdi diyeceğim. Yok, yok edemedim. Hayır, kaybettik. Edgar'ım ben ya. Abi Edgar alacağım ama yarını beklemem lazım. <coughs> Abi Edgar için yarını beklemem lazım. Edgar ve e, şey Edgar ve şey soruyor ya, onu beklemem lazım. Güzel kazandık. Ve üç iki bir iki bin kupa. Aa. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. iki bin kupa oluyorum. Get ready. Allah. <coughs> Abi tamam. Frank gittiyse iyiyiz. Frank, Frank gittiyse rahatız. Frank'i yok edelim de. Hadi sekiz bit yaparsın. Bu da gitmesin lazım. Hadi sekiz bit yaparsın, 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 yaparsın. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Bu hiç iyi olmadı işte. Bu hiç iyi olmadı. Hadi, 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 hadi. Bu hiç iyi olmadı. Abi kaçıyor. Hadi. Aa, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Kaybediyoruz. <coughs> Hemen çok iyi oldu, evet. Tam tam tam. Ya iş yine sekiz bite kaldı. Ama bu sekiz bitin. Bu sekiz bit. Ben <laughs> yani.
Ve mı yani? Anladınız. Ya bu sekiz bit ya hiç mutlu etmedim beni. Oy. <coughs> Sıcak bölge gireceğim. Aa. Dur, sıcak bölge girerken. Bir dakika, biz bu görevlerden de yapalım o sırada. Bu arada Brawl Pass alırsak bu bakın bunlar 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 bayağı bir beş yüz alacağız ve bu Brawl Pass yolu bitecek. Bak kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir. Şuraya kadar bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oluyor. Yani beş tanesi gözüküyor. Az kaldı. Bak buraya ne alacağız biliyor musunuz? Buraya bu iyiler. Neden bu? Çünkü mermisi iyi vuruyor. Her zaman Brawl Stars'a yeni bir karakter gelse ilk başta şey oluyor. Bug'lı oluyor ve yok artık. Ee, ee, ee. Yok. <coughs> Üç tane mi? İşte o az önceki gördüğünüz.
The weakness of the enemy makes our strength.
Bunu tamamlıyorum.
There is no end, only new beginnings.
Aa, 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 aa.
We must fight for peace. Fly like an eagle. There is much to learn.
Ben nasıl öldüm? Oyun bug'a girdi.
Fight for peace.
Abi hemen inşallah.
I am one with nature.
Hadi hadi hadi. Oha.
Abi biz bittik bu arada.
I am guided by the spirits.
Lan burası ele geçirildi zaten.
I fight for my ancestors.
Abi biz ya bittik bu arada. Ya bunları hayır. Aa.
I fight for my
Arkadaşlar sıcak bölge oynamıyoruz. No, üç tane şey ne yani? üç tane ne demek? üç. Ya Brawl Stars, pardon. Supercell. üç tane. Bak. üç tane şey ne? Yuvarlak ne? E o zaman her birimiz ayrılsın. Yani bu ne? Bu nasıl bir mantık? Dynamike artı üçlü hesaplaşma. Oha, davazımız. Ya iki tane, iki tane atıyorum. Şey neyse. Aha, bizde Frank var. Abi öldü, ben niye? Aa, burada büyük bir savaş var. Allah. Allah. Aa. Aa.
yedi kupa yeter mi? Lütfen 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 lütfen. Yes. Abi iki bin kupayız. Bir dakika. Dur. Hadi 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 hadi. Mortis seç. Allah. <laughs> Az kaldı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi iki bin kupa olduk. Bay bay. Görüşürüz. Ama daha bunu kasamadık. <laughs>